Arkadaşlar, Derya standına geldik. Beretta FS92'nin klonu olan bir model. Güzel klonlanmış. Şöyle 3 nokta bulunan. Bu da polimer serisi. Bu Melik serisi oluyor arkadaşlar. Bu da DYR 9 serisi oluyor bunlar arkadaşlar. Çeşitli renkler, çeşitli şeyler mevcut. Her zevke, her keyfe uygun.
Ya. Bir daha alalım. Bir tane de
Bu çeşitli kesitli modelleri.
Onu mu getirelim? Kendisi gelirse verelim.
Arkadaşlar, burada da daha parlak yanaklar taşlama yapılmış var. Siyah yine rengi. Biraz şunun köşeleri keskin geldi. Bu o kadar değil de şunda biraz sanki hata var gibi geldi. Hip hopçı kardeşlerimize gelsin bu da.
Doğru kişi kimse kartınızı görebilir. Harika. Memnun oldum. Bilgilendirmeyi size mail olarak paylaşacağım. İnşallah iletişimde
Genel olarak böyleydi arkadaşlar tabancalarına. Tüfeklerine pek girmek istemiyorum. Aynı. Tabancaları da görmeniz için böyle yaptım. Teşekkürler.